Herkese merhaba. iki bin yirmi bir yılında okuyacağım ilk kitaplardan bahsedeceğim. Yani Ocak ayında okuyacağım kitaplar bunlar. Toplamda beş tane kitap belirledim yine her zamanki gibi. Biliyorsunuz zaten artık alıştınız. En az beş tane kitap seçip okumaya çalışıyorum. Hemen kitaplardan bahsetmek istiyorum. Yine kitaplığımın karşısına geçtim ve en merak ettiğim, en çok okumak istediğim kitapları almak istedim. Çünkü Ocak ayı nasıl başlarsa yıl sonu öyle devam ediyor. Yani çok iyi kitaplar okursam sanki yıl sonuna kadar sürekli çok iyi kitaplar okuyacakmışım hissine kapılıyorum. Bilmiyorum, her yıl böyle oluyor benim için. Şimdi kitaplardan bahsetmek isterim. Genellikle klasik kitaplar seçmeye çalıştım. Bu ay böyle olsun istedim, bilmiyorum. İlk okumak istediğim kitap Türk Edebiyatı klasiklerinden Namık Kemal'den İntibah. Bu şekilde. Zaten ben Türk Edebiyatı klasiklerine yeni yeni başlamıştım. Devam ettirmeye çalışıyorum. Bu da elimdeki son kitaptı. Diğerlerini okudum zaten. E, iki bin yirmi birde zaten alışverişlerimde bol bol Türk Edebiyatı klasiklerinden görebilirsiniz. Çünkü okumak gerçekten çok keyifliymiş bu klasikleri. Beğenerek, severek okuyorum. Zaten edebiyatımızın ilk edebi romanı olarak kabul ediliyor. Gerçekten de çok merak ediyorum. Bir de birazcık ben konusuna baktım da sanki e, Mürebbiye kitabına benzermiş gibi geldi. Sanırım birazcık andırıyor gibi geldi bana. Umarım öyledir. Çünkü o güzeldi. Yani sevmiştim. Böyle çok çok bayılarak okumadım ama sevmiştim yani. Bunu da seveceğimi düşünüyorum. Merak ettiğim kitaplardan ilki buydu. Umarım severek, beğenerek okurum. Bir diğeri Gülseren Budayıcıoğlu'nun Günahın Üç Rengi kitabı bu şekilde. E, yazarın ben Camdaki Kız kitabını okuyup beğenmiştim. Zaten sonra ben yazara devam etmek istedim. İndirimde buldukça kitaplarını almaya çalışacağım. Bu da aldığım ikinci kitabıydı ve hemen okumak istedim. Alır almaz okumak istedim. Aslında daha yeni almıştım. Hatta alışveriş videomu buraya ekliyorum. İzlemek isterseniz oradan bakabilirsiniz aldığım kitaplara. E, merak ettiğim kitaplardan birisi. Gerçekten yazarın bütün kitapları çok heyecanlı olacağını düşünüyorum. Hem yaşanmış hikayeler okumak insana iyi geliyor. Yani farklı hissettiriyor. Bilmiyorum. Okurken bunlar nasıl gerçek? Yani gerçek yazılmış hikayeler olduğu için ekstra bir merak uyandırıyor ve akıcı kitaplar. Yani edebi bir kaygı gütmeden düz bir şekilde anlatıyor bize. Neyse onu anlatıyor yazar. O yüzden sevmiştim ben. Hangi kitabıyla başlamam gerektiğini zaten bilmiyordum. O yüzden Camdaki Kız kitabını okumuştum. Ama o kitabı okuyup sıkılanlar varmış. Ben sıkılmadığıma göre demek yazarın bütün kitaplarını sevebilirim diye düşünüyorum. Bakalım tek tek hepsini alıp okuyacağım. Zaten burada yorumlarımı görürsünüz siz de. Bu da okuyacağım ikinci kitabıydı. Konusunu çok fazla bilmiyorum, araştırmadım. Kitaplardan uyarlanan diziler var. O dizilerde zaten anlatılan karakterler bu kitaplarda var yani.
Hangi karakter var çok emin değilim. Ee, aslında araştırmıştım da unuttum yani, yalan <laughs> söyleyeyim. O yüzden ikinci kitabım da buydu. Bir diğer kitabım modern klasik bu. Anna Kavan diye okunuyor umarım yazarın adı. Buz kitabı. Şu şekilde Everest Yayınlarından çıktı. Ben bunun klasik kitap olduğunu bilmeden aldım. Hatta bu yazara e, Kafka'nın kız kardeşi diyorlar. Bilim kurgu kitabı bu. Ben genelde bilim kurgu, bilim kurgu e, kitaplarını okumayı çok fazla sevmiyorum. Yani bilmiyorum, beğenemiyorum. O dünyanın içine giremiyorum falan. Ama bu çok hoşuma gitti. Konusu, kapak tasarımı, şöyle yani bilmiyorum, hoşuma gittiği için almak istedim. Bir de Kafka'yı severim ben. Kafka'nın kız kardeşi olarak adlan, anılıyorsa güzeldir diye düşünüyorum. Bir de buradaki karakterlerin isimleri yok. Yani kız, kahraman, muhafız diye geçiyor. Ve geçtikleri ülkeler anonimmiş, kararları geçiciymiş, eylemleri neredeyse rastlantısal, durumları buzun ilerleyişi kadar keyfiymiş. Yani farklı bir konusu var diye biliyorum. Arka kapakta o kadar az bir şey yazmışlar ki asla nasıl bir konu olduğunu anlayamıyorsunuz. O yüzden de benim dikkatimi çekmişti. Bakayım okuduktan sonra sizlerle yorumlarımı paylaşırım. Ee, çok çok beklentiyle okumak istemiyorum. Çünkü bilmiyorum, bilim kurgu olduğunu görünce birazcık beklentim düştü. Çünkü ne zaman bilim kurgu okusam beğenmiyorum yani, ne yalan söyleyeyim. Bu da böyle bir kitaptı. Üçüncü okuyacağım kitap da Buz kitabıydı. Bir diğer klasik kitaplarım Dostoyevski'den Beyaz Geceler kitabı. Şöyle bu öykü kitabı galiba. İçinde bir sürü öykü olduğunu biliyorum. Ben bunu almadan önce sadece böyle roman gibi düşünmüştüm ama öyle değilmiş. İçinde Beyaz Geceler, Başkasının Karısı, Noel Ağacı ve Nikah, Haysiyetli Hırsız, Yufka Yürekli diye beş tane öykü var. Bunu da böyle her gün bir tane öykü şeklinde okuyup bitirmeyi planlıyorum. Yani bir oturuşta okuyup bitirmek istemiyorum. Ara ara okumak istiyorum. O yüzden benim için güzel olabilir diye düşündüm. Merak ettiğim kitaplardan birisi. Zaten Dostoyevski seviyorum. Hatta Suç ve Ceza'yı da yine bu sene okumak istiyorum. Geçen yıl okumaya çalışmıştım aslında ama maalesef ki yarım bıraktım. Aslında yarım bırakmamın sebebi tamamen benimle alakalıydı. Araya kitaplar alayım dedim. Sonuçta kalın bir kitap ya, ama öyle olduğu zaman da e, kitaba haksızlık ettiğimi düşündüğüm için öyle kaldı kitap, okumadım da yarım bıraktım ama gerçekten çok akıcıydı. Yazarın yine Yer Altından Notlar kitabını da okumuştum. Onda biraz zorlanmıştım ben. E, Bana akıcı gelmemişti. Biraz çok düşündürücüydü açıkçası. Umarım bu güzeldir. Eğer okuduysanız yorumlarda bekliyorum sizi.
Bir diğeri Tolstoy'dan Ivan İlyiç'in Ölümü. Tolstoy'u da yine çok severim ben. Kafkas Tutsağı kitabını okumuştum. Yine İnsanla El Yarışar'ı okumuştum. Kreutzer Sonat diye okunuyor umarım. O kitabını okumuştum. Hepsini de beğenmiştim. Gerçekten hepsi de güzel kitaplardı ve e, bence Dostoyevski'den daha kolay okunuyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum, bana böyle geliyor <laughs> yani. Bir de şurada bir söz var. Onu size okumak istiyorum. Ivan İlyiç'in ölümü Tolstoy'un bir mektubunda belirttiği gibi sıradan bir adamın sıradan ölümünün kendi gözünden tasviriymiş. Burayı okuduktan sonra da çok merak ettim. Zaten bu kitabı da okuyup sevmeyeni görmedim. Ben de merak ederek okuyacağımı düşünüyorum. O kadar kısa ki yani bir günde bitebilir. seksen üç sayfa. Bir günde okuyabileceğim kitaplar arasında yerini şimdiden alacak bile. Toplamda yine beş tane kitap seçtim. Tabii ki bunlar bittiği zaman kitap eklemeleri yapabilirim. Yine her zamanki gibi beni biliyorsunuz. Şöyle toplamda beş tane kitap seçmiş oldum. Yani Ocak ayının başları olduğu için böyle çok kendimi zorlamak istemedim. Kısa kısa kitaplar seçtim. Ama Şubat ayında böyle çok güzel planlarım var. Kalın kalın kitaplar okumak istiyorum. Kitaplığımda çok merak ettiğim kitaplar var ama öncelikle böyle iki bin yirmi bire e, güzel başlamak istedim. Sakin başlamak istedim. Beni yormayacak kitaplar olsun istedim. O yüzden seçtiğim kitaplar bu kadardı. Bir de beni Instagram'dan takip ediyorsanız şuraya Instagram adresimi yazıyorum. Orada daha aktif paylaşımlar yapıyorum. Zaten bu kitapların yorumunu ilk olarak orada paylaşıyorum. Eğer merak ederseniz oradan da beni takip edebilirsiniz. Hatta bu kitaplardan aralarında okuduklarınız varsa, okumak istedikleriniz varsa oradan bana ulaşabilirsiniz. Birlikte okuyabiliriz. Yani şöyle okuyabiliriz. Siz de aynı anda başlarsınız. Ben de kitabı aynı anda başlarım. Ve birlikte yorumlaşa yorumlaşa ilerleriz diye düşünüyorum. Hem daha hızlı okumuş oluruz. Mesela bir hedef belirleriz kendimize. Örneğin günde yüz sayfa okuruz. Akşam olduğu zaman da birlikte yorumlaşırız. İşte hangi, neleri sevdik, neleri sevmedik, işte hangi karakteri beğendik, burası böyle olmasaydı falan. Gerçekten çok güzel oluyor böyle yorumlaşmak. Benim çok hoşuma gidiyor. Kitap tartışmalarını ben çok seviyorum. E, böyleydi benim okumak istediğim kitaplar. E, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.